Yalıkavak mahallesinde bitkin halde bulunan yetişkin bir karetta karetta, AKUT ekiplerince kurtarılarak Deniz Kaplumbağaları Araştırma Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi'ne teslim edildi.
Şimdi tut, sakin çekme. Ben zor duruyorum, sen düşeceğim. Tut.
Yalıkavak sahilinde tekneyle denize açılan vatandaşlar bir karetta karettanın deniz yüzeyinde bitkin bir şekilde hareket ettiğini fark etti. Vatandaşların durumu Dalyan'da bulunan Dekamer'e bildirmesi üzerine Dekamer Bodrum Akut ekibiyle irtibata geçti.
Çek, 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 çek. 1, 2, 3, hop.
Yalıkavak'a gelerek karettanın yerini tespit eden 4 kişilik akut ekibi, yarı baygın şekilde hareket eden yetişkin deniz kaplumbağasını kanoyla getirmeye çalıştı. Fakat başarılı olamadı. Daha sonra bölgeye getirilen sürat teknesine alınan karetta karetta, kıyıda bekletilen küvete alınarak rehabilitasyon merkezine gönderildi. Deniz kaplumbağasının kurtarılış anlarını yerli ve yabancı turistler de merakla izledi.
Ulaş, şu ağzını bir kaldırsana abi, şöyle bir görelim.
Yaralı ha?
Basın mensuplarına operasyon hakkında bilgiler veren Bodrum Akut lideri Saadettin Uslu, kaplumbağanın görünürde açık bir yarası olmadığını fakat hayvanın çok bitkin olduğunu anlatarak şöyle dedi.
Bitkin hayvan uzun zamandır burada. Gören arkadaşlar da dünden bu yana burada olduğunu söylüyorlar. Genelde bir rahatsızlıklar olduğunda kıyıya yaklaşıyorlar.
Gören arkadaşlar da dünden bu yana burada olduğunu söylüyorlar. Genelde bir rahatsızlıkları olduğunda kıyıya yaklaşıyorlar. Müdahale etmemek lazım, yiyecek vermemek lazım. Böyle bir şeyi kıyıda uzun süre gördüklerinde kaplumbağa eğer uzun süre o bölgedeyse Dekamer yetkililerine veya bize haber ederlerse gelip biz onu rehabilitasyon merkezine ulaştırıyoruz.